Ustam şifamı hazırlıyorsun. Yiğit şu an ne yapıyoruz?
Bugün ne yiyeceğiz? Çiğ köfte yapıyoruz.
Şu anda çiğ köfte yapıyoruz.
Geri zekalı. Oha onu nasıl açamadın ya?
Aa Zargan Emirhan.
Tarif düştü Emirhan, onu alsana.
Çiğ köfte.
Konnichiwa arkadaşlar. Lütfen beğenmeyi, paylaşmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. <laughs> altı adet soğan. bir, üç, dört, beş, altı.
Arkadaşlar şu an soğan soyuyoruz.
Ee, sonra e, soğan, e, domates, salçası.
O işi ama senin götüne sokacağım ha. Geri zekalı ya. Mal amına.
Amcam arıyor ya.
Gibi bir şey işte ya.
Amca niye arıyor amca?
Baba arama beni bu konulardan dolayı ya.
Yiğit niye orada yapıyorsun? Tezgahta yapsana. Arkadaşlar görecek ya.
Bir buçuk ölçü yapacağım için üç yemek kaşığı domates salçası. Biber salçası.
Bak.
Fakat biz altı yemek kaşığı koyacağız.
Dur ya. Şey yapacağım. Sana ben de şey yapacağım.
Hiç ellemeyin oğlum ben.
Sana da.
Nar ekşisi bizde fakir olduğumuz için çakması var. Marka fakırık fakırık.
Fakire fakire.
Böyle nar ekşisi olmaz bu.
Başlı başına. Ş- şalgam mı bu ne?
Bir onu ya yalayayım mı onu?
Oh. Oh.
Yiğit yalasana bir tane.
Oy var ya şifa şifa.
Şimdi yarısına kadar daha.
Ustam şifa mı yapıyorsun?
Ee, Emirhan Bey daha sonra iki yemek kaşığı tuz. Oğlum baharatları oku.
İşim bu.
Karabiber, kimyon, sumak, zeytinyağı,
İsot. Baharat değil ama yine de çıkarım.
bir su bardağı.
Yiğit.
Zeytinyağı Aydın'dayız arkadaşlar.
Tamam kardeşim.
Sadece Ahmet Enes.
Bak bir tane ta- takipçim var. Arkadaşım da oldu. Bir adamın B M W'si var artı Yiğit'i seviyor.
Oha!
Nesi var B M?
B M W'si var.
Vay, o zaman ben de sev lan. Uşağa, uşağa gelirsem gezdir beni.
Tamam kardeşim.
İsot.
Oğlum.
Oo, biri mükemmel osurmuş.
Şimdi bir su bardağı ama biz bir buçuk su bardağı koyacağız. Çünkü bir buçuk ölçü. Oh. Dur dur kaldırma.
Emre sen böyle deyince üzülüyor musun?
Yok ya.
Tamam o zaman demeyeceğim de özür dilerim canım arkadaşım. Pantolonum yoktu.
Pantolonlarım yoktu.
Kaç kaşık atıyoruz?
Kahve. Bir. At hadi at.
İçine tükürmüş Yiğit öyle söylüyor.
Tamam tamam. Kimyon. Yes. Ama.
Oh yes. Ne dance.
Oh yes. Ne dance?
Bir yemek kaşığı yani biz bir buçuk koyuyoruz. Karabiber nereye koydum ben?
Kara bu. Girsene Yiğit şarkıya.
Zaten bir buçuk yemek kaşığı kalmış. Buçuk. Karabiberden sonra
Ya durun oğlum yapmayın.
Yiğit o var ya taşıyacak amanı.
Taşacak. Taşacak.
Rengi çok iyi olmadı mı ya?
Git aşağıda ye.
Ya üstünde zeytinyağı var, bir şey olmaz. Baharatları salça karışsın yeter.
Değil mi?
Salçanın karışmasına da gerek yok.
Değil mi? Değil mi?
Yiğit sence bu çiğ köfte olur mu?
Olur.
Oğlum o tartı mı?
Evet, hassas tartı. Gerçi bayağı da almamışız.
Oo, buraya malzemelerimiz dökülüyor. Kameraman buraya gel.
<coughs> Oğlum.
Şunu tutsana lan. Dönüyor şu.
Baba bir dur bir.
Baba şunu aç baba bir.
Ee, su lazım olduğunda bunu yanımızda götüreceğiz. Su lazım olduğunda buradan ekleme yapacağız. Bir tanesinin hepsini dök. O ne lan? Açsana ağzını.
Yok ben böyle dur.
Beceriksiz Emirhan'a yardım ediyorum.
Ee, tamam şimdi yoğurma kısmına geçecek arkadaşlar. Hadi hadi bir karıştır, bulgurlar şişi koysun. Oğlum hepsini karıştır karıştır. Hani bu kadar beceriksiz olma ya.
Tamam karıştırıyor musun?
Ya şey gibi, okşuyor gibi. Değil mi?
Ha, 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 ha.
Oğlum karış.
Uykum geldi lan.
Ay korktum be. Ocağım söndü, nasıl
Bunu nasıl kapatayım? Oğlum Ahmet niye yaparken video çekmiyorsun?
Ha?
Çekiyor mu?
Ha?
beladır. Ellerle değil bakın, ellerle değil. Bunu evet.
Omuzlarla.
Bir şey söyleyeyim mi? Bak bak bana bak.
Bak.
Çok bileni.
Çok bileni çok s**erler.
Bak. Dik.
Katana elimde.
Oha bir de sapış arası.
C Z N bırakın apış arası gelecek.
Hamama giderler. Hamama gidersen terlersin.
Hamama giriyorsun, terliyorsun.
Cezene buraya gelirsen hamburgeri yersin.
Bu hamburgeri yiyorsun, buraya geliyorsun.
Hani anladın mı?
Anladın mı?
Yiğit oldu mu?
E salak mısın sen ya? Onu en az yarım saat yoğurmamız lazım. En az. Daha al ye, bulgurlar olmamıştır al.
Ya Yiğit'in el terlemiş.
Çıt, çıtır çıtır bulgurlar gelir yani ağzına.
Çok iyi.
Mükemmel mükemmel. Oğlum ağzına. Nasıl attın ağzına?
Öyle gitti bazına. Hoppa de.
Ya gerizekalı amına koyayım.
Her yere kaydırdı ama.
Koluma geldi, koluma dışarı düştü.
Baksana adam mıncıklıyor.
Manevi yıktım evi, darısı başına benim big ev. Saçımda
Buraya bak.
Nimetle oyun olmaz Yiğit.
Hayır. Abim.
Saçımda toka, burnumda
Dur oğlum bir.
Baba şunu aç baba bir.
Gözlüklerim like Harry Potter. Çıktım
On üzerinden kaç veriyorsun?
on üzerinden dokuz veriyorum ben.
dokuz veriyorsun. Bir de Follow Me şarkısını söyle.
Follow me.
Follow me, aşk benle burada.
Ahmet on üzerinden kaç veriyorsun?
Bugüne?
Hayır ya, yemeğe.
dokuz.
Tamamdır. Enes. Neresin? on üzerinden kaç veriyorsun yemeğe?
yüz.
yüz verdi. Ben de on üzerinden kaç veriyorum ben? on üzerinden dokuzu var ya.
Köyde piyasa.
Ya Rabbim bana on beş milyon dolar orijinalinden en geç bir ay içerisinde bu dünyada bana nasip et ya Rabbim. Ya Rabbim bana beş ton altın orijinalinden yirmi dört ayar en
Pozlar. Videonun kapanışını yapmayı unutmuşuz arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Daha çok böyle bizimkilerle beraber video istiyorsanız bunu aşağıdan beğenerek sağlayabilirsiniz. Bunlar artık Denizli'ye gelsin. Ben yoruldum Aydın'a gitmekten. Ee, yeni videolar yayında olacak. Video biraz kısa oldu. Kusuruma bakmayın tekrardan. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz man.